Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, mutfağımda güzel bir ördek kızartacağım. E, altına da güzel yöresel bir pilavımız var, onu yapacağım. Çok lezzetli bir yemek olacak. E, öncelikle Pekin ördeğimiz var, beyaz olan ördeklerden. Yağlı ama çok lezzetli bir ördek çeşidi. Öncelikle güzelce yıkadığımız ördeğimizi e, haşlayarak başlayacağız. Düdüklüde yapacağız çünkü uzun süre pişen bir ördek. Yaklaşık düdüklüde bir yarım saat kırk dakika kadar arası, düdüklüden düdüklüye de değiştiği için süre veremiyorum. Yarım saat kırk dakika arasında pişmiş oluyor. Çünkü daha sonrasında bir de kızartma işlemimiz olacak. Hem haşlayıp fazla yağlı suyunu da almış olacağız. iki tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip sıcak su. Burada sıcak su önemli. Ördeğin lezzetini kendini mühürleyerek korumasını sağlayacağız. Sıcak su koyup güzelce kaynatacağız. Kaynadıktan sonra yağını görüyorsunuz, oldukça yağlı, suyun üzerine çıkmış durumda. Suyunu kullanacağız. Hatta üç dört yemeğe de ayrı ayrı kullanabiliriz. Ördeğimizi yağlı kağıda çıkardık. Ona güzel bir sos hazırlayacağız. Dış kısmını, deri kısmı yağlı olduğu için onu hem kızartacağız, lezzetlendireceğiz. Hem de görünüm olarak da güzel bir görünüm alacak. Yağ oranı da düşecek, lezzeti artacak. Biraz burada limon, zeytinyağı ve toz kırmızı biber. Üçünü karıştırdım. Üzerine süreceğiz güzelce. Her tarafına gelecek şekilde fırçayla. Limon daha çok kızarmasını sağlıyor. Zeytinyağı da öyle. Kırmızı biber de zaten hem lezzetlendiriyor hem de görünüm açısından çok güzel bir e, görüntü elde ediyor. Fırınımızı önceden ayarlamıştım. Isınan yüz seksen yüz doksan derecelik fırınımıza vereceğiz. Evet, hazırladım. Fırına gidiyor. Fırında da yine bir yarım saat kırk dakika kadar kızaracak. Kontrol edelim. Bu arada pilavımızı pişirelim ördeğimiz kızarırken. Güzelce soğanı kavuruyoruz, salçayı kavuruyoruz ki soğanın kavrulması önemli. Biraz sıvı yağ. Buna tereyağı koymayacağım çünkü ördek suyu gayet yağlı. Biraz karabiber. Bir de tereyağı eklersek daha ağır bir pilav olur. O yüzden sadece ördek suyuyla pişireceğim. Çok az bir sıvı yağında soğanı kavurmuş olduk.
Burada suyu göz kararı koyuyorum. Ee, çok yağlı olduğu için biraz da normal e, sıcak su ekliyorum. Tuzunu ve kapatıyoruz. Böyle biraz hafif sulu iken e, maydanoz e, üzerine ekliyoruz. Sadece bir iki dakika pişireceğiz ve kapatıyoruz, dinlenmeye bırakıyoruz. Bu sırada ördeğimiz kızardı. Fırından onu alıyoruz. Fazla yağsını gördüğü gibi, gördüğünüz gibi bırakmış. Gayet güzel, nar gibi çıtır çıtır dış kısmı, içi yumuşacık bir ördek oldu. Hemen pilavımızı servis ederek başlıyoruz. Pilavımız dinlendi. Bizim yöresel pilavımız biraz daha sulu yaptığımız bir pilav. Yani tane tane bir pilav değil. Bulgur pilavı biraz böyle sulu bir pilav. Hatta e, kendi yöremizde e, kuru ekmeğin üzerine döküp öyle servis yapıyoruz. Burada borcama tamamen pilavı servis yaptım. Üzerine ördeği tamamen parçalayacağım. Gördüğünüz gibi derisi incecik kalmış. Çok güzel pişti. Kızartınca ekstra lezzetleniyor. Yanına salatamı, turşumu koyaraktan çok güzel bir ikram olarak hazırladım. Gerçekten şahane bir yemek oldu. Yöresel bu lezzeti e, deneyen herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler olsun.